Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada görüyorsunuz bir köy var arkadaşlar. O köyde yaşayacağım yani burada. Şöyle kapatayım kapıyı. Evet, burada kaldık arkadaşlar. <clears throat> Kalmaya çalıştım arkadaşlar. <clears throat> Şunu yapalım. Kazanmış burada. Arkadaşlar bu videoya kaç like geldiğinde yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ben de sizin yorumlarınıza kalp atacağım. Evet arkadaşlar, bu at zırh Game Mode'dan aldım çünkü atıma yapmak için. Ama bu çok önce arkadaşlar at zırhı. Hemen aldık bunu da arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu siyah cam nereden geldi? Oha. Siyah cam. İyi. Arkadaşlar bu videoya tamı tamına 10.000 like gelirse arkadaşlar bu serinin üçüncüsünü çekeceğim arkadaşlar. Üçüncü mü dördüncü mü bilmiyorum. Yani ikinciyi yaptım. Üçüncüye mi geçtim ya? Onu da bilmiyorum ki. Bu inekler çok saçma durmuyor ama gençler. Ne oğlum size ya? Arkadaşlar bu nasıl bir inek ya? Kafaları yerde bakıyor. Ayakları da nasıl duruyorsunuz lan siz? Sorabilir miyim? Bunlar böyle duramaz ki arkadaşlar. Bunlar böyle ben yapmışım kesin. Bir tane bir şey de yani değişmiş yapmışım, oynamışım bunun ayarlarından ineklerden böyle olmuş. Her şey oluyormuş arkadaş. Ana atladım, atlayayım arkadaş. Uah! Evet, bir tane maden kasılak yer burada. Allah! Kaldık ya burada. Allah, bu köyden atlamak istemiyorum. Arkadaşlar bu köy benim en iyi köyüm. Ne olacak şimdi burada? Hayır be ya. <clears throat> Arkadaşlar yukarı çıkayım, size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, çıktım yukarı, şimdi havuçları bunları kazmaya geldim. Çok uzun süre vardı çıkmakta arkadaşlar. Evet, kazıyoruz şimdi.
Neden oturum açmıyorsun abi diyeniniz var arkadaşlar. <clears throat> Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar oturum açılmıyor. Oturum açılıyor ama telefon numarası, cep telefon numarası, hep o adres filan istiyor arkadaşlar. Yapamıyoruz. Size yardımcı olursanız yapabiliriz. Bize yardımcı ki arkadaşlar adamlarla ve çekeyim yani. Yani kankamdan yani arkadaşlar adamlarla nasıl girildiğini size gösteririm. Yani bulaşma yükleyin. O adamlarla Bed Wars, Egg Wars, sonra ne atacaksanız atabilirsiniz. Aynı Minecraft gibi her şey. Minecraft gibi diyeyim yani. Hemen arkadaşlar kazalım şunları. Bu Minecraft gibi değil de alev topu var. Böyle yere düşünce böyle balçık bloğu çıkıyor arkadaşlar. Ondan zıplıyorsun, yukarı atlıyorsun. Öyle şeyler var. Kılıçlar var değişik değişik. Yay var. Aynı Minecraft gibi düşünün arkadaşlar. Bed Wars falan atabiliyorsun. Sonra Egg Wars. Sonra bir tane parti atabiliyorsun. Arkadaşlarından aynı bölüme girebiliyorsunuz. Ben bulaşma size tavsiye ederim yüklemenizi. Bulaşma Gogo yazarsanız yani yer açın derse gidip yer açın arkadaşlar. Tavsiye edeyim size. Oo bak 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 bunları iyi arkadaşlar. Ben kaskı vermem ben. Ya ne oluyor? O 2.64'lük avucum oldu. Çok güzel. Bunlar bana yeter. Şimdi arkadaşlar yeter de bunlar bana be. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. <clears throat> Sadece deri. Neyi keseyim ki deri gelsin biraz. Hiç şeyim yok yani. Evet. Evet. Biraz daha dikkat. Arkadaşlar öbür bölüm saçma oldu, ondan 15 dakika olmuştu arkadaşlar. Burayı kestim yani, bu attım o videoyu, yani sildim. Şimdi bir bunun devamını çekiyorum. Aynı yerde şu an görüyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar ben şunları istiyorum ya. Ben ne istiyorum ben? Pelerin istiyorum. Pelerin. Pelerin istiyorum ki pelerin yok. Arkadaşlar şu an ben Berk Muhammed'deyim.
Berk Muhammed'i ve Baturay Anar'ı bilenleriniz yorumlara yazsın yani. Çünkü ben onların karakterini yükledim. Şu an ben Berk Muhammed'in karakterindeyim arkadaşlar. Baturay Anar'ınkini de seçerim, görürsünüz. Şu an değişik bir yere geldik köyden ayrılıp arkadaşlar. Çünkü aldık oradan maden varmış. Ama maden bakalım koyabilecek. Arkadaşlar dışarıdan sesler gelebilir, ondan çok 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 üzgünüz arkadaşlar. Şunları da alalım arkadaşlar. Işık lazım bana. Bana ışık lazım. Şu tohumları at. Bu ne kardeşim? Seni tamam buğdayı çevirdik. At. At, bunlar bana ne yarayacak ya? Gidelim kömür kazalım arkadaşlar. Allah aşkına. Demir bulduk. Evet. Arkadaşlar kasılmak için demir bulduk hemen ya. Şu an bu bölüm çok güçlü arkadaşlar artık. Evet, bu bölüm çok güçlü. Şimdi arkadaşlar kazdık bunları, şimdi gidelim. Level'ı koyalım. Bir meşale yapabiliyoruz mu? Alo. Bayağı bir mi? Bayağı bir varmış lan. 56 tane mi vardı? Yalan atıyorsun sen ha. Oha, yalan atıyorsun arkadaşlar. Yalan atıyorsunuz. Şu an gördünüz mü? Envanterimi boşaltıyorum şu an. Ne oluyor kardeşim ya? He, şunu şöyle. <clears throat> Arkadaşlar hemen stick yapayım ben ya. Tamam, aldık. Arkadaşlar yani şunları da koyayım. Tamam, aldık bunları. Gidelim arkadaşlar. Bir tane taş kazma yapayım arkadaşlar. Hemen demire koyalım. Demir nerede bulmuştuk? Spawner'ı da orada işte. Evet. <clears throat> Kazalım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, bu videoya tamı tamına 15.000 like gelsin arkadaşlar. 15.000 like gelirse arkadaşlar, demiştim bu serinin kaçını çekeceğiz? Evet, üçüncüsünü çekeceğiz. O zaman ne bekliyorsunuz? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benden daha hızlı haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi at. Aldım arkadaşlar, bu videoya kaç bin like gelsin diyenleriniz var arkadaşlar. 15.000 like. Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like attığınızda bu serinin yani öbür serisini çekeceğim arkadaşlar. Oo, bye bye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar inanılmaz güçlendik. Söyleyeyim, inanılmaz güçlendik. Ben arkadaşlar size söyleyeyim, inanılmaz güçlendik. Ateş etiketi yokmuş. Atalım şu kömürü. Al bak zırhı. Aa, bende iki altın varmış. Demir al. Miydi? Nerede ekmek? Evet. Bir de bunu al arkadaşlar. Biz spawner'ı kıralım. Kırayım ki spawner arkadaşlar. Bir şeyler de olmasın. Şimdi bu sandıkları da kırayım. İnşallah çıkacak. Evet, hadi bak. Evet. Arkadaşlar, bu videonun burada da sonuna gelelim. Öbür bölümlerde bay bay.